Kanser hastalığı tanısı günümüzde maalesef giderek artmaktadır. Merak edilen bir diğer soru da acaba kanser aşılarıyla kanser tamamen önlenebilir mi ya da tamamen tedavi edilebilir mi? Son dönemlerde kanser aşılarıyla ilgili pek çok çalışma yapılmaktadır. Özellikle kanser aşıları koruyucu aşılar ve tedavi edici aşılar olarak ayrılmaktadır. Günümüzde de kullanılmakta olan H P V aşıları rahim ağzı kanserinden hastalarımızı korumakta, hepatit aşıları da karaciğer kanserinden hastalarımızı, kişileri korumaktadır. Ayrıca tedavi edici aşılarla da ilgili birçok çalışma günümüzde devam etmektedir. Özellikle kişilerin bağışıklık sistemi hücrelerine kanser hücreleri tanıtılarak bağışıklık sisteminin tepkisi, yanıtlarını arttırarak kansere karşı savaşması hedeflenmektedir. Burada mRNA aşıları gerçekten son dönemde kanser aşıları arasında ön planda birçok çalışmayla yer almaktadır. Biz de umut ediyoruz ki bu tedavilerle hastalarımıza çok daha iyi sonuçlar alabilir ve hastalarımıza umut olabiliriz.